Yine iman bölümündeyiz. İmam Buhari bu baba ez-zekatu minel İslami, zekat İslam'dandır şeklinde bir başlık atmış. Böyle demekle imanla da ilişkilendiriyor aynı konuyu. Dolayısıyla İmam Buhari zekat imandandır. Zekat imandan bir parçadır yahut imanın bir yansımasıdır. Artık o hangi bakış açısıyla baktığınıza bağlı. Ama İmam Buhari değil mi ki ameli imandan görüyor? Zekat da amel olduğuna göre onu da imandan veya İslam'dan gördüğü anlaşılıyor. Ez-zekatu minel İslami. Ve kavluhu azze ve celle, ve Cenab-ı Hakk'ın şu sözü diye yine bab başlığına bir ayet iliştirmiş. Genellikle adeti olduğu üzere böyle yapıyor İmam Buhari ve bu onu diğer hadisçilerden hemen hemen ayıran bir husus ve güzel de bir husus. Hep ayetleri, bağışlayın hadisleri ayetin gölgesinde işlemeyi yeğlemiş. Güzel bir tercih bu. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Onlar dini yalnız Allah'a özgü kılarak ibadet edilmekten başka bir şeyle emrolunmadılar. Yani bu ayette Cenab-ı Hak kendi emirlerini hülasa etmiş. وَمَا أُمِرُوا, onlar emrolunmadılar. İlla liya'budullaha, ancak Allah'a ibadet etmekle emrolundular. Nasıl? Her Allah'a ibadet etmek kabul mü? Hayır. Muhlisîne lehu'd-din. Dini yalnız Allah'a özgü kılarak, yalnız Allah'a ihlas ederek, ona tahsis ederek Allah'a ibadet etmekle emrolundular. Çünkü başka türlüsünü Kureyş müşrikleri de yapıyorlardı zaten. Onlar da Allah'a ibadet ediyorlardı. Fakat dini yalnız ona özgü kılarak değil, yanı sıra putlara da ibadet etmek suretiyle ediyorlardı. Hazreti Peygamber bu ayetle, ki Mekki bir ayet bu, dini yalnız Allah'a özgü kılarak ibadet etmekle emrolundular. Bu itikat boyutuna ayet çiziyor. Bir daha bir ifade daha var. Hunefâ'e, hanifler olarak, yani Allah'tan ayrı her türlü gücü, kudreti bir vehimden ibaret sayarak, onların hepsini reddederek, böyle bir şeyin olmadığına tanıklık ederek yegane tek bir ilahı kabul eden muvahhid olaraktan Allah'a ibadet etmekle emrolundular. Başka neyle emrolundular? وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ, ve namazı kılmakla emrolundular. Başka وَيُؤْتُ الزَّكَاةَ, ve zekatı vermekle emrolundular diyor Cenab-ı Hak ayette ve sonra diyor ki وَذَٰلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. İşte dosdoğru din, işte hesaba uyan hesaplı din yahut işte değerli, kıymetli din budur.
diyor. Dinin kendisini adeta ayetin içerisinde Cenab-ı Hak hülasa etmiş. Yegane tek bir ilaha ibadet etmek, yegane tek bir ilaha dini yalnız Allah'a özgü kılaraktan kulluk etmek, o namazı kılmak ve zekatı vermek. İmam Buhari zekat İslam'dandır babında bu ayeti zikrediyor. Çünkü ayette üç öge var iken bunlardan bir tanesi zekat olarak anılmış. Demek ki ne kadar öne çıkıyor dini tarif etmede. Dini üç kelimeyle tarif et, bu sizin dininiz nicedir diyen olsa bu ayeti kerimeyle demek ki üçüncü husus olarak zekatı anlayacağız. 46. hadis bu bab başlığının altındaki yegane hadis. Haddesena İsmailu, bize İsmail anlattı. Kale dedi ki, Haddeseni Malik ibn Enes'in, bana Malik bin Enes anlattı. An ammihi Ebi Suheyl ibn Malik'in, o da amcası Ebu Süheyl bin Malik'ten. An ebihi, o da babasından. Ennehu semi'a Talha ibn Ubeydillah yekulu. Kendisi Talha bin Ubeydullah'ı işitmiş. Diyormuş ki Talha, Câ'a raculun, bir adam geldi. İlâ Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem. Min ehli Necdin, Necd halkından bir adam çıkıp geldi. Necd bölgesi işte Mekke'den yahut Medine'den de düşünebilirsiniz. Yukarı doğru, kuzeye doğru, Riyad'a doğru uzanan bölgeye veya o bölgelere Necd diyorlar. O civardan bir adam çıkıp Allah'ın elçisine gelmiş. Sâirer ra'si, saçı ayrık, ya böyle ortadan ayırmış yahut dağınık manasına da olabilir. Saç baş birbirine girmiş manasında. Yusma'u daviyyu savtihi, sesinin gürültüsü işitiliyor. Ve la yufkahu ma yekulu, ama ne dediği anlaşılmıyordu. Bedevi demek ki sesler birbirine girmiş. Konuştuğunu böyle iç içe geçen kelimelerle ne dediği çok anlaşılmayan. Demek ki Bedevilerin hali bu. O dönemde de böyleymişler. Şimdi de öyle. Bedeviler konuştuğunu zor anlarsın. Hatta dena, ta ki yaklaştı. Feyda huve yes'elu anil İslami. Biraz böyle anlamaya başladık. Bir de bakalım, bir de baktık ki İslam'ı soruyor. <clears throat> Demek ki bir Ebu Zer daha gelmiş Medine'ye. Gelmiş soruyor bu İslam nedir diye. Feiza huve yes'elu anil İslami. Bir de baktık ki İslam'ı soruyor.
Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadiste detay yok bu adamın gelişiyle ilgili de başka hadislerde bu adam deveyle mescide girmiş. Öyle bedevi olduğu için yapı mapı, içeri dışarı tür şeyleri demek ki çok ayırt etmiyor. Öyle deveyle girmiş içeri, etrafa bakılmış, hanginiz Muhammed demiş. Sormuş böyle, demek temyiz de edilemiyor manzaradan kimin Hazreti Peygamber olduğunu. Çok sevdiğim bir sahne bu. Hazreti Peygamber demek ki onlardan ayrı, böyle onlardan farklı bir görünümü yoktu. Bedevi sorduğuna göre hanginiz Muhammed diye. Öyle bir de çok yüksek sesle konuşuyormuş. Tabii çölde demek ki alışmış öyle. Duvar yok, bir şey yok, yankı yaptığı yok. Bazıları demişler ki biraz sesini kıs, yani bağırma, ne diye bağırıyorsun? Bu şehirde saygısızlık olarak algılanıyor. Hem ayet var, sesi yükseltmemekle emrolunduk diye o arada bir şeyler söyleyenler olmuş. Ama Bedevi tabi Hazreti Peygamberle muhatap, sormuş Hazreti Peygamber'e İslam nedir diye. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem ona hamsu salavatin fil yevmi vel leyleti. Günde ve gecede, bir gün içinde gecesi de dahil 5 vakit namazdır demiş. Fekale, adam demiş ki hel aleyye gayruha. Tabi öncesini bilmiyoruz. İtikadi boyutunu adam sordu, işte neye inanacağım, neyi getirdi. Burada amelleri görüyoruz. Belki rivayetteki öne çıkan yanı olması itibariyle belki raviler burasını alıntıladılar. Hamsu salavatin, 5 vakit namazdır. Fil yevmi vel leyleti, bir günde gecesi de dahil. Fakale, adam demiş ki hel aleyye gayruha, ben üzerime daha fazlası var mı? Daha fazla yapmalı mıyım? Zorunluluğum var mı? Hazreti Peygamber demiş ki la, hayır. İlla en tatavva, yalnız gönlünce böyle yapmak istersen fazladan o senin bileceğin şey ama mecburi olaraktan daha fazla bir namaz yok senin üzerine. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki وَصِيَامُ Ramadana, bir de Ramazan orucu var.
Kâle, adam demiş ki hel aleyye gayruhu. Tabi bu arada öğreniyor Ramazan orucu nedir. Hadisin daha teferruatlı tariklerinde namazla ilgili de bazı teferruatlar soruyor. Ve hatta rivayetlerden birinde anlaşılıyor ki bu mescitte namaza falan da tanık olmuş Hazreti Peygamberle. Bakmış bazıları fazladan bir şeyler de kılıyor. Onları da iyice öğrenmek istemiş. Yani mescitte kıldığımız, peygamberle kıldığımız namaz dışında zorunlu bir namaz var mı? Yok. Diğerleri gönüllü olduğunu öğrenince rahatlamış. وَصِيَامُ Ramadana, yine görmüş olmalı bazıları oruç tutuyor böyle zaman zaman. O zorunlu olanları merak ediyor. Hazreti Peygamber Ramazan orucunu söylemiş. Kale, adam demiş ki hel aleyye gayruhu. Demek ki vaka Ramazan'ın veya Ramazan orucunun farziyetinden sonra gerçekleşmiş olmalı. Daha fazlası var mı üzerime diye sormuş. Kale, Hazreti Peygamber demiş ki la, hayır. İlla en tatavva, ancak gönlünce veya fazladan gönüllü olarak yapmak istersen o hariç. Kale, adam demiş ki veya ravi diyor وَذَكَرَ لَهُ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ez-zekata. Hazreti Peygamber ona bir de zekatı andı. Kale, adam dedi ki hel aleyye gayruha, bu zekat dışında da benim vermem gereken bir sadaka var mı? Mecburi bir sadaka. Kale, Hazreti Peygamber dedi ki la, hayır. Zaten bir hadis var, Hazreti Peygamber buyuruyor ki leyse fil mali hakkun sive zeka. Malda zekattan ayrı bir hak yoktur. Gerçi bu hadisin bir de inne fil mali hakkan sive zeka. Zekatta maldan ayrı da, malda zekattan ayrı da bir hak vardır şeklinde rivayeti de var. Bu iki rivayet mustarip, yani çelişkili hal duruyor hadisçilerin önünde. Ama bu hadise bakarsak sanki malda zekattan ayrı zorunlu bir hak yokmuş gibi anlaşılıyor. Diğerleri hepsi gönüllü sadakalar olarak anlaşılıyor. Çünkü Hazreti Peygamber adama hayır yok demiş. İlla en tatavva, yalnız gönüllü olarak harcamada bulunursan Allah için o senin bileceğin bir şey. Kâle, diyor ki ravi, feedbara raculu, adam çekip gitti. Ve huve yekulu, giderken de diyordu ki vallahi Allah'a yemin olsun la azidu ala hâzâ, bunun üzerine ne bir şey koyacağım ve la ankusu, ne de bundan bir şey eksilteceğim. Ne dediyse onu yapacağım. O fazladan gönüllü yaparsın dediklerini yapmayacağım demek bu. Dediklerini sadece yaparım.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bunu duyan Hazreti Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki efleha in sadaka, eğer dediğini yaparsa kurtuldu gitti demiş sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadisi İmam Buhari zekat İslam'dandır babı altında zikretti. İslam nedir derseniz işte İslam'ın içinde anılacak temel ögelerden bir tanesi de zekat demek istiyor İmam Buhari. Yine demek istiyor ki İslam neyse iman da odur. Dolayısıyla zekat imandandır. Çünkü iman bölümünde anmış bu hadisi. Var mı bu konuya dair herhangi bir mülahaza? Yoksa